Ali çok utangaç ve içine kapanık biri diyelim. Düzeni sever ve ayrıntılara tutkusu var. Ali'nin kütüphanede mi çalışıyor olması yoksa çiftçi olması mı daha olası? Çoğu insan gibiyseniz tanımından dolayı onun bir kütüphanede çalışan olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Baz oranlarını dikkate almayarak. Yani aslında kütüphanecilerden çok daha fazla çiftçi var. Verilen tanıma göre Ali'nin bir kütüphanede çalışan olduğu doğru geliyor. Ancak istatistiksel ve rakamsal ağırlıklara göre onun bir çiftçi olması daha muhtemel. Buna algısal sonuca ulaşma ve baz etkisini görmezden gelme deniyor. Şimdi de şu örneğe bir bakalım. Birkaç hafta önce beş yüz liraya bir konser bileti aldığınızı düşünün. Konser günü mideniz bulanıyor ve dışarıda yağmur yağıyor. Yağmur nedeniyle gidişiniz zor olacak ve konsere giderek daha fazla hastalanma riskiniz olduğunuzu biliyorsunuz. Mevcut dezavantajlar faydalarından daha ağır basıyor gibi görünse de hala konsere gitmeyi neden seçersiniz? Buna batık maliyet yanılgısı deniyor. İster parasal bir yatırım olsun, isterse harcadığımız çaba, enerji veya vakit olsun, daha önce yatırım yaptıysak bir çabaya devam edebileceğimizi anlatıyor. Hiç beğenmediğiniz bir filmi otuz dakika izleyip yine de izlemeye devam ettiğiniz oldu mu? Bunun nedeni yine batık maliyet yanılgısı. Zamanımızın otuz dakikasını ona yatırdığımız için sıkıcı bir film üzerinde vaktimizi boşa harcamaya devam ediyoruz. Bu kavramları bilmek başarılı olmak için fayda sağlayabilir.